Hepinize öncelikle geldiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bence e, sizler de kendinize teşekkür edin. Neden? E, çünkü bu herhangi bir eğitim değil, sıradan bir eğitim, daha doğrusu eğitim değil. Bu bir farkındalık toplantısı. E, eğitilmek, seminer almak, karşı taraftan bilgi almak, bunlar çok güzel şeyler kendimizi geliştirme adına. Ama daha daha güzel olan bir şey var ki ben hangi çizgide duruyorum? Benim durduğum gelişim aşaması ne? Kendimi daha nereden başlayarak, nereye giderek geliştirebilirim? Kendimin farkında olmak çok önemli. Aslında burada e, yazımızda da olduğu gibi bilinçli anneler buluşuyor dedik. Çünkü bilinç kelimesi o kadar kıymetli, o kadar önemli kelime ki milyonlarca ya da milyarlarca anne var. Ya da her meslek erbabından insan var aslında, değil mi? Ama içinde bazıları daha farkındalıklı sivrilenler hangileri oluyor? Bir durup bilinç seviyesi yüksek olanlar.